Merhabalar, ben Asu, Asu Somer. 1978 İstanbul doğumluyum. Anne babam ben çok küçükken ayrılmışlar. Dolayısıyla çok fazla yer değiştirdim. İlkokulu 3 ayrı yerde okudum. Ortaokulu 2 farklı ülke ve 3 ayrı okulda okudum. Neyse ki lise ve üniversitede <laughs> birazcık daha derli toplu hale gelip Galatasaray Lisesi'nde ve Galatasaray Üniversitesi'nde eğitim tamamladım. Sinema televizyon okudum İletişim Fakültesi'nde. Her an ne olacağının bilinmediği bir belgesel çekiminde kameramanın hali tavrı çok dikkatimi çekti. Ve böyle çekim aralarında oturduğunu ve gözlerini kapattığını, bağdaşta oturduğunu gördüm. Ve bir gün dayanamayıp gidip ne yapıyorsun sen tam <laughs> olarak dedim. O da dedi ki ben yoga yapıyorum, bu meditasyon. İlk öyle duydum bu kavramları. Ve iyi bir şey olduğuna dair böyle çok kuvvetli bir his aldım. Çalışmaya ara vermek ve biraz soluklanmaya ihtiyacım olduğu dönemde bir yolculuğa çıktım. Hiçbir amaç gütmeden, yani gerçekten bir şey öğrenmek için değil, bir yere ulaşmak için değil, böyle nereye varacağını da bilmeden İran üzerinden, Pakistan'dan geçerek Hindistan'a gittim bir arkadaşımla. Ve sonra Hindistan'da ayrıldık ve ben bir şans eseri böyle dağın ortasında bir köyün içinde bir tane yoga stüdyosu buldum. Ve oranın hocası çok hoşuma gitti. Gene hali tavrı, yoga stüdyosu çok güzeldi. Ve böyle 3 haftalık yoğun bir yoga çalışmasına başladım. Direkt Iyengar'ın birinci elden öğrencisi olan, böyle esasında yaşı bayağı olan ama böyle sağlam, güçlü, dinç bir hocadan, Sharad Arora. Ve sonra orada dönüşüm başladı. Böyle gerginliklerimi atmaya başladım ve hayatın belirsizliği, işte bir kültür, hiç bilmediğim bir kültürdeyim. Kendi başımayım. İlk defa uzaktayım <laughs> ülkemden, evimden bu kadar uzun. Ve o hal içinde bile rahatlayabildiğimi ve anda kalabildiğimi fark ettim. Bu çok hoşuma gitti. Yine aynı sene meditasyon da hayatıma girdi. Ve gene işte İstanbul'un kaosu, çalışma ritmine geri döndükçe özlemeye de başladım ve İstanbul'daki o an, o zamanlar yoktu, bir iki tane vardı belki stüdyo. Evime en yakın olan stüdyoya gittim ve oraya ara ara gitmeye başladım. Ama ritmim bozuldu, gene çalışmalar girdi vesaire. Ve sonra ben ne zaman böyle zorlansam daha çok böyle yogaya gidip dengelenmeye, kendimi tekrardan sağaltmaya başladım. Ve bunun sonucunda da artık böyle yavaş yavaş o iş ortamı, işte sinemayı yavaş yavaş birazcık daha bıraktım. Daha böyle grafiğe yöneldim o dönem. Birazcık daha iş ritmimi düşündüm. Daha rutin bir yere gelmeye çalıştım. Ondan sonra ve yavaş yavaş o işler de işte part-time'a dönüştü. Yoga eğitimine girmeye başladım derken böyle hayatın kendisi çok şükür ki böyle bana yumuşak bir geçiş yapma fırsatı verdi. Yavaş yavaş o diğer işlerimle bırakıp daha çok yogaya yönelebildim.
Ve gerçekten yogaya başladıktan çok daha sonra eğitim aldım ama Yin Yoga ile karşılaştıktan sonra açıkçası eğitim almaya karar verdim. Çünkü o sakin ve dingin halin içinde nasıl bu kadar büyük bir değişim geçirdiğimi anlayamadım, anlamlandıramadım ve anlamak istedim. Birazcık daha öğrenmek istedim. Amacım eğitmen olmak değildi ya da işte ders vermek değildi. Bir şekilde o eğitimden sonra başka bir tanesi, merak birazcık daha gelişti ve sonuç olarak ben şu anda karşınızdayım. Kendini dingin hisseden bir yeri bulamayan o çocuğun esasında bu köklenen beden çalışmaları, nefes, meditasyon, farkındalık çalışmalarıyla çok şifa bulduğunu fark ettim. Bunun dışında da <laughs> nelerden hoşlanıyorum? Genel olarak doğada olmaktan çok hoşlanıyorum. Çıplak ayaklı yürümeyi çok seviyorum. Yeni yeni olsa da sesimin ve müziğin ifade bulması, amatör bir şekilde olsa da çok hoşuma gidiyor. Özellikle amatör olması hoşuma gidiyor belki de, yani o an içinde çıkan, çok böyle bir performans ya da bir sunum gibi değil de gerçekten böyle içten gelen bir sesin dışa dökülmesi. Bir ailesiyle bu yolu yürümekten çok büyük mutluluk duyuyorum ve çok heyecanlıyım. Derslerde görüşmek üzere.